Suriye'nin İdlib bölgesinde her ay düzenli olarak savaş mağduru ailelere ve eşleri vefat eden ailelere su ve gıda yardımlarımızı sizlerin destekleriyle ulaştırıyoruz. Zor şartlar altında yaşam mücadelesi veren bu kardeşlerimize umut olabilmek, bir müminin en güzel görevlerinden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminler birbirini sevmekte, birbirine merhamet etmekte ve birbirine şefkat göstermekte bir vücut gibidir. Ümmetin Sesi Derneği olarak bu hadisin ışığında kardeşlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Siz de bu iyilik halkasının bir parçası olabilir, savaş mağduru ailelerin ve eşleri vefat eden kardeşlerimizin dualarında yer alabilirsiniz. Bir damla su, bir lokma ekmek, bir kardeşin duasına vesile olur.